Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir inceleme videomuz var. Bu sefer elimizde bir tost makinesi var. Hatta iki tane tost makinesi var ama bir tanesini uzun süredir kullanıyoruz. Bu da daha küçük ve yeni olan. Onun kutu açılışını yapacağım. Hikayesi olan bir tost makinesi. Neden hikayesi var? Çünkü üzerinde bir boksörün ismi var. George Edward Foreman. George Edward Foreman e, dünya üzerinde iki kez dünya şampiyonu olmuş ve bir olimpiyat altın madalyası olan bir boksör. Tost makinesiyle birlikte onun da hikayesi yürüyor. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Muhammed Ali ile karşılaşıp knockout oluyor. O zamana kadar hiç yenilmeyen George Edward Foreman daha sonra boksu bırakıyor. Fakat yıllar sonra tekrar dünya şampiyonu olarak en yaşlı boksör unvanını alıyor. İlginç de bir hayat hikayesi var tüm boksörler gibi. İlk başta sert bir mizacı olduğu düşünülüyor ya da o sahnede o şekilde gözüküyorlar ama bu tost makinesine ismini verdikten sonra son derece sempatik, eğlenceli bir insan olarak tanınan George Foreman on iki tane çocuğa sahip ve bu çocukların beşinin altısının ismi de aynı şekilde George. Birinci George, ikinci George, üçüncü George diye ilginç isimler katmış. Bütün boksörlerde olan o ego George Foreman'da da açıkçası var. Belki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Muhammed Ali'ye yenilmeseydi biz şu anda George Foreman'ı konuşuyorduk. Ama Muhammed Ali'ye yenilince e, farklı bir kariyere doğru gidiyor. Fakat dediğim gibi kırk beş yaşında da dünyanın en yaşlı dünya şampiyonu oluyor. Burada bu isim isim hakkından dolayı yazıyor ama o kadar çok seviyor ki George Foreman bu grill'i. E, bütün götürdüğü yerlere birkaç tane alıp yanında da taşıyor. Bu isim hakkından boksta kazanamadığı paranın mislini kazanıyor. Ayda dört buçuk milyon dolar ve tamamı iki yüz milyon dolar olmak üzere büyük bir meblağa sahip oluyor. İsim hakkını en sonunda tamamen bunun üreticisi olan firmaya satıyor ve müthiş bir rakam kazanıyor. Bu tost makinesinin en temel özelliği o doksanlarda sporcular arasında çok yaygın olan yağsız ürün, et vesaire yeme, e, geleneğini, modasını desteklemiş olması. Şu anda Dyson, işte KitchenAid neyse özellikle bizim ülkemizde doksanlarda da bu tost makineleri ve grilleri, waffle makineleri çok çok meşhur oluyor. Üzerinde de yüzde kırk iki az yağla tüketin ibaresi var tost makinesinin.
Bunu da kutuyu açarken nasıl öyle yaptığını ve bizim daha önceki kullanım deneyimlerimizi aktaracağım. Videoyu atlamadan izlerseniz muhtemelen çok fazla bilgi alacaksınız. Temelde niye bu tost makinesini seçtiğimizi de anlatmak istiyorum. Temelde iki kez ağır siklet şampiyonu, bir tanesi en yaşlı, bir tane olimpiyat madalyası ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte Muhammed Ali'ye yenilen George Foreman'dan önce bu isim Hulk Hogan'a teklif ediliyor. Fakat o farklı bir markayla anlaştığı için hayatının en güzel anlaşmasını, en çok para getirecek anlaşmasını bu firmayla yapıyor. Müthiş bir reklam kampanyasıyla da yüz milyon adetten fazla e, tost ve grill makinesi, onlar grill diyor, satıyor Amerika'da bu firma. Şimdi hemen lafı biraz uzattık ama hikayesi olan e, cihazları seviyorum. Bunun da altını doldurup doldurmaması da çok önemli. Kutu açılışına hemen geçiyorum. Onun üzerine de biz niye bunu seçtik, siz niye bunu seçmelisiniz veya seçmek ister misiniz? Yorumlarda buluşalım. Şimdi şöyle gösteriyorum kutuyu. Önünde genelde kırmızı oluyor bu cihazlar. Önünde cihazın resmi var. Altında şu yüzde kırk iki az yağda pişirir ifadesi, altında kolay temizlenebilir diyor ki videonun devamında kısa bir temizlik videosu çekeceğim. Berbat pis bir tost makinesini bakalım kolayca temizleyebiliyor muyuz, onu da göstereceğim sizlere. Hemen kutunun arkasına geçiyorum. Arka tarafında da yine dikine durabileceği ifadesi, plate'lerinin çıkmadığı. Plate'leri bu arada çıkmıyor. Hemen videoyu atlamayın. Çünkü zaten bunu alma amacım plate'lerinin çıkmaması. Onu açarken hemen söylüyorum. Şimdi biz de her evde olan, e, Türkiye'de en çok satan tost makinelerinden bir ya da birkaçı vardı. En sonunda da en iyisi olsun dedik. Türkiye'de bilindik bir markanın, Alman markanın tost makinesini aldık ve uzun yıllar kullandık. O açıdan bir problem yok. Bunlar değiştirilebilir plaka olayı, işte döküm olması vesaire tost makinesinde çok önemli biliyorsunuz. Dökümlüğünden yana bir problem yok ama diğer birçok markada bu problem oluyor. Döküm diyorlar, kaplama çıkıyor, üstü pul pul dökülüyor, tosta yavaş yavaş onları yiyoruz. Her şeyde olduğu gibi e, bunda da e, dikkatli olmalıyız. Gerçekten döküm olup olmadığını elimize alıp ağırlığından da anlayabiliriz. Kuş gibi hafifse, ve özellikle teknoloji marketlerine gidin, plakasını çıkardığınızda kuş gibi hafifse muhtemelen döküm vesaire değildir. Sadece kaplamadır ama döküm diye satıyorlardır. Bu birinci tiyo. İkinci tiyo şu. Biz bu plate'leri, yani plakaları çıkabilen tost makinesini aldık. Mutluyuz. E, yıllar sonra ister istemez bir şekilde çiziliyor.
Bu plate'lerin yenisini almaya kalktığımızda plate'in bir tanesi neredeyse tost makinesinin fiyatına yakın, hatta yarısından fazla olduğu için ben de bunu çıkarma derdinden temelde kurtulup e, kendimin kolayca temizleyebileceği bir tost makinesini hedefledim. Madem çıkar e, çizildiğinde tost makinesinin siz tam fiyatını geri istiyorsanız ben de çıkmayan iyi bir şey alırım. Bu ürünü almaktaki çıkış noktamdı. Dolayısıyla şimdi hızlıca bu ürünü açıyorum ve bu yüzde kırk iki e, az yağlı pişirir dediği noktadaki yağın biriktiği hazne. Bu leş gibi oluyor ve gerçekten çok fazla yağ burada bir birikiyor. Eğer tostu, sucuk vesaire şeklinde yapıyorsanız veya pişirdiğiniz şeyler yağlıysa. Burada sadece tost düşünmeyin. Özellikle tost makinesi dememeye özen, özen gösteriyorum. Et vesaire de bunda pişirebiliyorsunuz. Isısı son derece yüksek. Küçük olanın wattı daha düşük doğal olarak. Büyük olan burada gördüğünüz daha wattlı. Böyle bir kutuyla geliyor. Ön taraftaki tabloyu çıkarttık. Şimdi burayı almaya çalışalım. Şöyle koyalım bu kutudan. Kutunun içinde herhangi başka bir şey yok. Şöyle önde dursun. Yanında klasik bir kutu. İşte köpükleri vesaire var. Bir poşetin içerisinde böyle dik, e, dik durabiliyor. En güzel özelliklerinden biri de dik durması. Çoğu tost makinesi de dik duruyor ama dik durmayan tost makinelerini almayın. Çünkü mutfakta kullanmadığınız zaman çok yer işgal ettiği net olarak söylenebilir. Dik durmayan tost makinelerinin. Şurada açık tarafı buradan alıyorum. Açık tarafından çıkarttık. Şu halde şu anda. Öncelikle şunu göstereceğim. Alt tarafında topladığınızda şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor. Kabloyu do- dolayabileceğiniz bir haznesi var. yüzde kırk iki az yağla etlerinizi pişirin sloganı da tamamen şuradan kaynaklanıyor. Bakın bunu böyle kaldırdığınız zaman şöyle yandan göstereyim onu da. Şuradaki plastiği görüyor musunuz? Bir açı veriyor o plastik ve o açıda makinenin öne doğru açılı durmasını sağlıyor. Ee, bu da yağların akıp gitmesine neden oluyor. Yani kendi yağında pişmiyor. Pişen herhangi bir şey. Biz direkt olarak eski tost makinelerinde üstünde sucuk pişirmiyorduk. Ee, sucuk, et vesaire de bunun üstünde pişiriyoruz. O açıdan da grill gibi de çalıştığı söylenebilir. Tüm diğer tost makinelerine göre e, hızlı ısındığı net ve sabit. E, çünkü Tost genelde birçok evde sabah çıkmadan önce yapılıyor. Özellikle çocuklara vesaire. O sırada da küçük bir süre oluyor. Eğer düşük wattlı bir tost makinesi alırsanız ısınma süresi çok uzun sürdüğünden e, çıkış sürelerini uzatıyor. O yüzden bizim için temel hedeflerden biri de çok hızlı ısınmasıydı. Yani aşırı hızlı ısındığını söyleyebilirim. Bir sucuğu yani koyar koymaz e, fişe taktıktan bir dakika içerisinde ısıtmaya ve ses çıkarmaya başlıyor o yağlarından. Dolayısıyla da o açıdan da ön planda. Burada iki tane kaymaz ayak var. Bunlar da önemli. Çekiştirdiğiniz zaman tezgahın üstünde kaymıyor. Topladığınız zaman da tezgahta şu şekilde durabilir vaziyette. Kablosunu da buralara dolayabiliyorsunuz. Şimdi bunu kapatalım. İlk önce normal standart duruşuna bakalım. Bu gri olanı, e, kırmızı olan da geliyor dönem dönem. Renkleri seçebiliyorsunuz. Büyük olan kırmızı bizdeki. E, renk farkının özellikle hiçbir farkı yok. Yan tarafta sevdiğim bir özelliği daha. Şurada bir on off'u var. Şurada bir on off tuşu var parmağımın hemen ucunda. Oradan da kapatıp açabiliyorsunuz. Tabii prizde bırakmak çok akıllıca değil. E, prizde bırakmanızı tavsiye etmem. Topraklı bir fişi var. Son derece ağır bu arada. Rezistanstan dolayı muhtemelen. Ee, şöyle kaldıralım. Arada da bir tane kağıt parçası ile geliyor. Onu da bu kenara koyduktan sonra asıl olayımızı konuşalım. Şimdi buradaki ebat yirmi sekiz santim civarındaydı hatırladığım kadarıyla. iki buçuk tost ekmeği ya da üç tost ekmeğini yan yana alabilir bu. Alt alta alma şansı yok. Şöyle bir ebadı var. Bu ön tarafa bu yağlı kısmı şöyle kolayca takıyoruz. Bunun sıcakla vesaire ısıyla bir etkisi yok. Buraya kolayca girip kolayca çıkabiliyor. Şöyle geri alayım biraz. Böyle şu şekilde. Şu anda en düz vaziyette. Demin alttan gösterdiğim kısmı ben kaldıracağım. Tabii bunu bir sefer kaldırıp öyle kullanacaksınız. Bundan sonra öyle yapmanız lazım. Şimdi şöyle bir on beş derecelik eğim oluştu. Böyle yandan net videoda hissediliyor o eğim. Bu oluşan eğim bu makineyi vaat ettiği şekilde kullanmamızı sağladı. Net olarak söylenebilir. Plakaları son derece sağlam ve gerçekten döküm gibi gözüküyor. Elimize alıp çıkartamıyoruz. Ama en azından e, gözle gördüğümüz hale bu. Biz yaklaşık üç senedir büyük olanı kullanıyoruz. Videonun devamında atlamazsanız onu da göreceksiniz. Orada bir temizlik yapacağız. Ufak benim hatamdan dolayı olan ufak çizikler dışında çizik yok üstünde. Nasıl temizleyeceğinizi de göstereceğim. Böylece plakası çıkmadığı halde çizilmeden, tabi her koşulda bir bıçak veya çatalla değmemeye özen göstermeniz lazım ama sanırım biz öyle de değiyoruz.
Ama henüz bir sorun oluşmadı. Bundan sonra oluşmayacağı anlamına gelmez. Bence hakkını veriyor. Fiyatını şu anda hiç bilmiyorum. Şu anda Türkiye'de satışta var mı ki? Var mı onu da bilmiyorum. Yani video yorumlarında soracaksanız siz internet üzerinden aramanız gerekiyor. Aynı zamanda bir reklam ücretiyle bu videoları çekmediğim için ama konusu gereği reklam gibi gözüktüğü için şuradan alın gibi de bir tavsiye de açıkça veremiyorum. Bu şekilde de kapanıyor. Çalışırken üstünde bu ışık var. Hızlı biçimde ısınıyor. Etiketini okumam gerekirse de bu cihaz etiketinde bin altı yüz elli watt gözüküyor. bin altı yüz elli watt da yüksek bir watt tost makinesi için. Ama şunu unutmayın, kendi mesleki olarak da aynı şeylere maruz kalıyoruz. Bu watt değerini bu cihazların üzerine yazarken firmanın insafına kalıyorsunuz. Genelde iki tane bin altı yüz elli watt tost makinesini yan yana getirsek benim kendi deneyimime göre muhtemelen büyük olanı daha yüksek wattlıdır bu arada. Onun deneyimini anlatıyorum. Bunu hiç kullanmadık. Ee, sağından atıp solundan geçecek futbol tabiriyle. Çünkü iki bin altı yüz elli watt aynı olmuyor. Bir tanesi bin altı yüz elli yazıyor. Tost makinesinde fazla yazabilirler. Oo, çok güzel ısıttığını ima etmek için. Ama beş dakika geç ısınabilir. Bu da tost makinesinde kullanım deneyimi çok önemli. Bu cihazı almasanız bile alacağınız, almaya karar verdiğiniz cihazın e, kullanan kişilerle mutlaka konuşun veya videolarını izleyin, yorumlara bakın. Bakalım gerçekten o kadar hızlı ısınabiliyor mu? Isındığı zaman o ısıyı koruyabiliyor mu? Bu da önemli. Bir de onun dışında bildiğiniz üzere bu videoyu izliyorsanız zaten o yüzden bakıyorsunuz tahminen. E, plakaları kolay çiziliyor mu? E, yerinden çıkıyor mu? Çıkmasına gerek var mı? Ben aldığım dönemde plakalarını alamadığım tost makinesinin fiyatından daha ucuzdu bu. Onu da söyleyeyim. Şu anda nasıl bilmiyorum. Hem dedim plakasını yeniden alamıyorum. Yani tost makinesinin sıfırından daha pahalı. Hem de bu daha ucuz. Böyle de bir hikayesi var. Ben de bu tost makinesini aldım. Bu arada ben bunu üç sene önce aldım. İlk defa açıyorum. Böyle bir sürü ürün oluyor bizde. Ee, kullanmaya zaman olmuyor. Şimdi videonun burada diğer bölümüne geçiyoruz. Bu tost makinesinde değil, büyük kırmızı olan da şu arkadakinin e, içinde pis bir tost makinesi göreceksiniz. Özellikle pis bıraktım birkaç gün. O tost makinesinde temizlik yapacağız. E, gerçekten basit temizlendiğinizi, temizlendiğini görmenizi istiyorum. Eğer eşim izin verirse de şu pis yerini de gösteririm ama orası gerçekten yağ dolu olacak. Dolayısıyla o konuda söz veremiyorum. Arkadaşlar bahsettiğim George Foreman'ın yanındayım. Biraz daha büyük boyutta olanı gördüğünüz gibi işte eni ve boyu daha büyük, otuz yedi santim civarı.
Ee, ve arkasında da etiket var, bakalım içindeki pislikler dökülmeden. Bu bin sekiz yüz elli wattmış. bin sekiz yüz elli watt diğerine göre daha wattlı, daha çabuk ısınıyor. Şimdi nasıl temizleyeceğimizi göstereceğiz ve aynı zamanda bunu gösterirken de ne kadar hızlı ısındığını da göreceksiniz. Temizlemek için elimize her mutfakta olan havlu kağıttan alıyoruz. Bir hayli fazla çekiyoruz. İsraf etmiyoruz ama şöyle şu kadar bir aldım, ıslatıp geliyorum ve aynı anda prize takacağım. Şimdi bayağı bir ıslatıyorum bunu. Bayağı bir ıslatıyorum, yani bayağı ıslak. Çünkü daha hızlı ıslatırsanız eliniz yanıyor. Şimdi ben prize takıyorum. Aynı zamanda o ışık kısmını da görelim. Burada sarı ışığı yandı. Isındığı zaman muhtemelen yeşil oluyor. Çünkü arkada kaldığı için hiç görmemişim. Açıyorum. Şu anda nispeten aslında çok pis değil. Biraz yakınlaştırmak istiyorum. Bundan daha pis olduğu da oluyor. Şunu öncelikle söyleyeyim. Şimdi özellikle şurada yağ birikintileri vesaire var. Şu anda prize taktım ve muhtemelen ısındı. Elime çok sıcaklık geliyor. Ama şimdi yapmayacağım. Biraz daha bekleyeceğim. Onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim size az sonra. O arada hazırsanız, mideniz kaldıracaksa iki günlük biriken yağ ya da üç gün olabilir ama dört gün kesinlikle değil. Şu yağı da şöyle hızlıca göstereyim. Onu buraya takacağım ki şimdi yine akacak çünkü. Görüntü kirliliği olmasın, onu kameranın kadrajından çıkartalım. Şimdi bakıyorum bir sıcaklığına. Bakın. Böyle sanki bir yağ yanıyormuş gibi ses çıkıyor. Çünkü üstünde kalan yağlar onlar. Bu ıslak mendile yani ısındı şu anda yani. Şu anda neredeyse bizim tostu buraya koyarsak birkaç saniye, otuz saniye içinde e, kaşar erimeye başlıyor. Ekmeğin de kalınlığına bağlı olarak. Bakın buradaki o demin biriken yağ şu anda aşağı itiyorum. Görüyorsunuz. Bu, bu şekli alıyor. Bir daha katlıyorum. Ne kadar ıslak olursa peçete o kadar iyi. Bak burada ısrarcı bir yapışan artık her neyse kaşar var. Onu da çıkarttık. Sadece bu hareket. Sadece önemli olan e, sıcak olması. Şimdi bütün bu daha da parlak yapabiliriz. Daha ıslatıp gelebiliriz. İkinci bir peçete alabiliriz. Uç kısımlarını da yapacağız. Onlar genelde kalıyor. Şu yanda da bazen yağ vesaire oluyor. Üst tarafı da yapabiliriz ki orayı da şimdi kameranın kadrajında değil ama ben şöyle kabaca hızlı biçimde yapayım. Madem bir işe giriştik. Orada haşır diyor. Şu anda elinize değerse müthiş yanar. Çünkü çok sıcak. Yani tüm tost makineleri öyle. Buna özel bir sıcaklık değil ama çok hızlı ısındığı söylenebilir. Dediğim gibi hikayesi olan ürünleri seviyoruz. Şimdi bu uç kısmını da şöyle biraz elimizi yakmadan arayı küçülterek orayı da şöyle biraz geri çekim, gözükmüyormuş, özür dilerim. Burada birikenleri de alıyorum. Genelde burayı kalıyor yani. Ee, o kadar zaman olmuyor temizlemek için. Bütün bu işlem bir iki dakika sürüyor.
Eğer peçeteyi delip falan elinize gelirse sivri kısmı çok kötü yanarsınız. Defalarca yandım, oradan biliyorum. Şimdi yeni aslında bir peçete gerekiyor bu iş için ama ben videoda onun zaman kaybını yapmayacağım. Şu anda gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Ee, buradan bir kısım yağ bu ıslak olduğu için alttaki o kötü görünen kısıma gitti. Oradaki şeyi de üç dört günden fazla biriktirirseniz eğer, tost biliyorsunuz hepimizin milli e, kırmızı çizgisi. Pisliği alt taraftaki, özellikle kadraj dışına bırakıyorum. Pisliği uzun süre tutarsanız oradan çıkmıyor. Çok zor çıkıyor. Lavaboyu bile tıkama ihtimali var. Dolayısıyla iki üç günde bir temizlemek gerekiyor. Niye o kadar fazla var? Çünkü bu eğim yüzünden. Bu eğim e, bütün yağın oraya akmasına vesile oluyor. Diğer yaptığınız tost makinelerinde eğer o eğim yoksa, ki bu sadece buna özel bir şey değil bu arada. Isısı da yüksek olduğu için belki daha fazla yağ çıkarması, çıkarmayı sağlıyor. Diğer yaptığınız tost makinelerinde de o eğim varsa oraya yine o yağ akıyor tabi. Ee, bir kısım cihazda var, bir kısımda var ve siz bilmiyorsunuz, kullanmıyorsunuz. Alt tarafını çevirin, o eğimi sağlayın. Bu sefer yağ ekmeğin içinde kalıyor. Ee, belki öyle tost sevi- seviyor da olabilirsiniz. Zevk meselesi ama grill gibi kullandığımızda yağın içinde piştiği zaman elinizi yakar sıçrayıp. Şu anda aşırı ısındı. Yakın durmamaya özen gösteriyorum. Tostumuz olsaydı zaten biz yemeye başlamıştık eğer bir tost koyduysak. Bununla ilgili son söyleyeceğim şey de biraz yakınlaştırıp söyleyeyim. Üst taraflarında hiçbir çizik yok gördüğünüz gibi. Bakın burada tam üste gelen yerlerde çok daha kötü gözüküyor kamerada ama e, o kadar kötü değil aslında gözde. E, bir çizikler görüyorsunuz. Bu da prize takar takmaz ıslak bezle sildiğim için oldu. Yani buradaki kilit nokta bir otuz saniye kadar bekleyin. Bez, belki de bez yeterince ıslak değildi, onu da söyleyeyim. E, yeterince ıslak bir bezle silerseniz tertemiz olacaktır. Şimdi buradan videonun son bölümüne geçiyoruz ve videoyu yavaş yavaş kapatıyoruz. Ne yapalım? Bunu kucaklayalım. Bunu kutusuna kaldıracağım. Yine kullanmayacağız. Ee, bu iş yerinin tost makinesi ama iş yerinde de tost yapma imkanı üç senedir olmamış. Şimdi geri döndük. Gördünüz, çok kolay biçimde tost makinesi de temizleniyor. Tek e, ihtiyacınız olan ıslak bir mutfak peçetesi olduğu söylenebilir. Yaklaşık bir dakika beklemeden lütfen ıslak da olsa sürmeyin. Sürerseniz benim yaptığım gibi hafif ekmek oraları çizebiliyor. Ekmek çiziyor. Çatal bıçaktan bahsetmiyorum. Onlar da muhtemelen ufak ufak çiziyordur ama bence döküm olduğu söylenebilir. Bu kadar uzun sürede iki bin yirmi ikide almışım, videodan önce baktım. Hiç çizilmemiş denebilir tost makinesi için. E, ve neredeyse yedi gün, e, günde belki bazen iki kez çalışıyor bu tost makinesi.
Dolayısıyla kanalda hep yapmaya çalıştığım kenarda köşede kalmış, reklamı fazla yapılmayan ürünlerden birini daha tanıtabildiğimi düşünüyorum. Böyle şahane pazar, anneler günü, babalar günü, işte müthiş indirim, harika indirim günlerinde bu ürünü indirimli olarak bu tost makinesini, bu mutfak ürününü, bu grill'i yakalayabilirseniz e, bence yani eğer ihtiyacınız varsa, fiyatı da uygunsa alabilirsiniz. Fiyat çok önemli böyle durumlarda. Kanalda bu ve buna benzer bir sürü video var. Bu da o videolardan biriydi. Ee, umarım sonuncusu olmayacak. Çünkü biliyorsunuz her kanal gibi takipçi sayısı, bu arada bini geçtik, çok teşekkür ediyorum. Takipçi sayısı arttıkça sinir seviyesi de böyle bir oranda artıyor. Ben sakin sakin videolar çekmeye, böyle ürünler buldukça size göstermeye devam edeceğim. Ee, bir başka incelemede umarım tekrar görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Doğada her şey muhteşem. NatureTech T V'de seyirlersin. Teknoloji sever herkes buradayım der. Kenarda köşede ilginç ürünler. Keşifler başlar doğadaki macera.